Merhaba balık burçları. Aşk açılımımıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçelim. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi ilk açtığım kart ilişki kartı olacak. Soldaki kartlar sizin, sağdakiler de partnerinizin kartları olacak. Evet, şimdi kupa şövalyesini görüyoruz. Şimdi oldukça belki de romantik saatler geçirdiğiniz güzel bir zaman içinde olabilirsiniz. Birbirinizi ne kadar sevdiğinizi fark ettiğiniz bir zaman olabilir. Tabii ki sanatla geçirilecek güzel bir zaman da ifade eder aslında. Birlikte belki de güzel bir film izlersiniz ya da müzik dinlersiniz vesaire. Yani burada güzel, romantik bir zamanı ifade ediyor ama ondan sonra da tabii ki bu bitti diye de hani çok üzülebilirsiniz. Tabii burada ağır bir romantizmden de bahsedilir aslında. Hani birlikte geçirdiğiniz süreler hiç bitmesin. Hep bir arada olun. Hep zevk aldığınız şeyler hep sürüp gitsin istiyor da olabilirsiniz ama merak etmeyin, bundan sonra çok daha güzelleri olacak diyor Kupa Şövalyesi. Tabii burada aynı zamanda bir ilişki bitişinden de bahsedilir, ilişkiye başlangıçtan da bahsedilir. Yani burada çok sevdiğimiz ya da çok hoşumuza giden bir macera bitmiştir ve artık evimize dönüyoruzdur. Olmamız gereken yere doğru gidiyoruzdur. Huzura doğru gidiyoruzdur. Yani burada o yüzden bir ilişkiye başlamayı da anlatıyor olabilir. Yani o ilişki başlamadan önceki bizi hırpalayan ama bir yandan da hoşumuza giden o süreç bitti diye üzülüyoruzdur. Ağır romantizm diye ondan o şekilde söylüyorum. Ya da işte ilişki bitmiştir, buna üzülüyoruzdur ama görmüyoruzdur, orada hırpalandık çok fazla aslında, üzüldük, kızdık vesaire, belki de o ilişki içerisinde birbirimizi çok seviyor olsak bile. Ondan dolayı yani burada öyle bir durumdan da bahsediliyor olabilir. Ama tabii ki bunlar söz konusu değilse dediğim gibi aslında güzel, olumlu kartlardan bir tanesi. Şimdi gelelim ilk sıraya. Burada acaba ne düşünüyorsunuz? Onu görmüş olacağız. Evet, şimdi bakın. Değnek dörtlüsünü görüyoruz. Aslında değnek dörtlüsü bir tamamlanma durumunu, bir organizasyonu, bir hazırlık aşamasını, bunları ifade eder. Belki de Bir ilişkiye başlangıç, işte yani burada bir ayrılıktan bahsetmiyoruz büyük ihtimalle. Bir ilişkiye başlama aşamasına geçmiş olabilirsiniz ya da sözlenmek, evlenmek, nişanlanmak vesaire bunlarla ilgili bir niyetiniz, bir düşünceniz olduğunu söylüyor değnek dörtlüsü. Yani tabii ki burada bir hazırlık aşaması dediğim gibi böyle bir düşünceniz vardır ama hemen bugün yapılacak bir şey değildir mesela. Bir tamamlanma, işte ilişkiye başlama aşamasına geldiyseniz mesela, hani bundan sonra işte sözleniriz gibi bir düşünce ya da sözlendiyseniz bundan sonra evleniriz gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Ve bunların haricinde sizi geren, biraz endişelendiren bir fikriniz varsa ilişkiyle ilgili ya da partnerinizle ilgili, yani bunu çekinmeden ifade edin de diyor. Gerilim hissetmenize gerek yok. Destek göreceksiniz diyor. Şimdi değnek üçlüsünü görüyoruz partnerinizde de. Onun da yine bir planı, bir fikri olduğunu görüyoruz. Bakın aslında birbirine yakın ifadeleri vardır bu iki kartın. Hani var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesi konularını ifade eder. Ve bu konuda da gayet isabetli bir düşünce içinde olduğumuzu da söyler. Kendinizden şüphe etmeyin diyor orada da. Çünkü siz manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Detaylara da hakimsiniz. Sonucu da net bir şekilde görüyorsunuz. Ama yine bununla ilgili olarak bir süreç gerekiyor. Bir zaman gerekiyor. Acele etmeyin. Ama zamanı geldiğinde mutlaka bunu değerlendirin de diyor. Yani birbirine yakın düşünceler içerisinde olduğunuzu görüyoruz burada. Şimdi gelelim ikinci sıraya. Burada da ne istiyorsunuz ya da ne hissediyorsunuz acaba, onu görmüş olacağız. Evet, bir başlangıç, bakın sizde Joker kartını görüyoruz. Ve bu başlangıç biraz belki sizde işte gerilim yaratıyor olabilir. İşte yeterince belki de süreci kontrol edemeyeceksiniz. Nelerle karşılaşacaksınız. Yani bunlar sizin kafanızda büyüyor olabilir. Ama bir yandan heyecanlısınızdır tabii ki. Joker kartı diyor ki yani bazen süreci kontrol edemeyiz, evet, ya da yeterince güçlü değilizdir vesaire, ama bunun hiçbir önemi yok diyor. Bazen inançla adımımızı atarız. Yani burada bir adım atma atmamama aşaması ya da süreç başladıysa biz bunun farkında değilizdir mesela, öyle bir şey de olabilir. Dediğim gibi Joker kartı hani bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olun diyor. Neşelenin biraz, siz çok fazla gerilmiş olabilirsiniz burada.
Fakat tabii ki burada yine de ne yaptığınızın da yine farkında olarak, yani çok da fazla hani uçarı olmadan belki de hani bu ilişki içerisinde hani ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz ya da beklentileriniz nedir vesaire, bunları tabii ki düşünün yine. Ama korkmayın, endişe etmeyin. Hani güzel bir süreç olacak, güzel bir macera olacak bu diyor. Evet, gelelim partnerinizin ne hissettiğine. Burada bir kararsızlık yaşıyor olabilir partneriniz. Fakat burada karar verme ile ilgili uygun bir zaman değil diyor. Buradaki niyetiyle ilgili belki de. Burada bir ertelerseniz eğer belki de eyleme geçme geçmeme ile ilgili bir kararsızlık yaşıyor olabilir ve dediğim gibi yine bu değnek üçlüsüne bahsettiğim konuyla ilgili zaten bir zamana ihtiyaç var. Çünkü eğer bunu ertelerse zaten bir seçim yapmak zorunda bile kalmayabilirsiniz diyor kılıç ikilisi. Seçeneklerden bir tanesi tamamen ortadan kalkabilir. Siz zaten önünüzde tek bir yol vardır. Oradan ilerlemeniz gerekiyordur mesela. Ondan dolayı karar vermek için uygun bir zaman değil, bir süre erteleyin bunu diyor. Çünkü üzerinde bir baskı da hissediyor. Bir an önce karar vermek zorundayım ya da bir an önce eyleme geçmek zorundayım gibi bir hissiyat taşıyor olabilir. Ama değil aslında. Erteleme kararı vermek de sonuç olarak bir karar vermek aslında. Yani o da onu rahatlatacak zaten. Daha sonra bunu değerlendirdiğinde olay, durum değişebilir. Evet, gelelim son sıraya. Burada da acaba birbirinizi ne şekilde görüyorsunuz ya da ne şekilde gösteriyorsunuz? O da olabilir elbette. Tılsım Kralı'nı görüyoruz sizde. Bakın zirve kartlardan bir tanesi. Siz biraz belki de gözlemci gibi görülüyor olabilirsiniz. Acele etmiyor olarak görülüyor olabilirsiniz. Ve hatta burada tabii sizin yapmak istediğiniz bazı şeyler olabilir. Yani ilişkiye başlamayla ilgili ya da ilişki içerisinde birlikte yapmak istediğiniz bazı şeylerle ilgili. Burada çok fazla sonuç odaklı olmayın diyor. Daha doğrusu hani bir an önce sonuca gidelim. Hani buradaki niyetlerinizden, fikirlerinizden zaten bahsetmiştik. Hani bir an önce ilişkiye başlayalım ya da söz verelim, nişanlanalım, evlenelim vesaire ya da başka bir şey yapmak istediğiniz başka bir şey. Hemen sonuca ulaşalım diye düşünmeyin diyor Tılsım Kralı. Yani sürecin içinde olun, sürecin farkında olun. Hani ne kadar bu sürecin farkında olursanız sizin için o kadar iyi olur. Sonucu o kadar sizi mutlu eder diyor aynı zamanda. Tabii ki burada halen kendinizi ve partnerinizi tanımak, belki de ilişkinin ne durumda olduğunun farkında olmak, yani bu şekilde davrandığınızda fark ediyor olabilir partneriniz. Şimdi şeytan kartını görüyoruz partnerinizin hanesinde. Onun belki de biraz endişeli olduğunu, bazı korkularının nüksettiğini, biraz huzursuz, vesveseli olduğunu bugünlerde belki de fark ediyor olabilirsiniz. Burada bir negatif duygu yükselmiştir ve onu bastırmak konusunda, susturmak konusunda kendisini çaresiz hissediyordur. Böyle bir zaman ifade edilir şeytan kartında. Ama şeytan kartı diyor ki bunların herhangi bir temeli yok. Bunlar birer yanılgıdan ibaret. O yüzden sakin olun. Soğukkanlı bir şekilde olayı, durumu değerlendirin der. Ve iletişimi tabii ki destekler. Yani eğer onu huzursuz eden bazı şeyler varsa açıkça bunu size söylemesi, sorması tavsiye ediliyor. Cesur olun diyor. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Planları tıkır tıkır işleyenlerden misin yoksa aksayanlardan mı? Birinci gruptaysan kendini iyi hissetmek için rutinler yarat. İkinci gruptaysan fırsatların orada, bil. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.